Merhaba değerli dostlar. Önümde şimdi Galata Menkul Değerlere ait bir rapor var. elli iki haftalık dip zirve analizi yapılmış. Burada yüksekliğe en uzak e, hisse İmas Makina, eksi beş yüz dokuz uzaklığı var yüzde olarak. Yani beş kat aşağıda diye düşünebiliriz. Cante eksi iki yüz kırk dört, Penta eksi yüz yetmiş üç, Hektaş, Tukaş, Alfas, Yayla Gıda eksi yüzde yüzle bunları takip ediyor. Ee, aynı zamanda dibe, yani düşüklüğe uzaklığı en yakın olanlar, yani dibe en yakın olanlar. Hektaş e, başta yüzde iki nokta dokuzla, İmas Makina yüzde dört, B N Y yüzde on, Kuagranit sıfır nokta sekiz, yani dibe çok yakın. E, tabii yeni dip oluşturmayacak anlamına gelmiyor bunlar. E, Cante yüzde beş, Sasa yüzde bir ve sonrasında Aksen ve Karsan bunları takip ediyor. E, bakalım nasıl hareket edecekler. E, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bol kazançlar.